Şimdi yaşananları bir bilene sorma zamanı. Stratejist Abdullah Çiftçi canlı yayın konuğumuz. Türkiye'de gündem asla tatil yapmıyor. İşte bu sabah haber merkezine geldim. İlk manşet HDP'li belediyelere kayyum operasyonu. İkinci manşet öğle saatlerinde İdlib'de Türk konvoyunun vurulması. Neler oluyor? Bu çok önemli gelişmeler acaba nasıl okunmalı? Abdullah Bey, canlı yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum. İyi yayınlar diliyorum.
Kayyum operasyonu ile başlayalım derim. Bu operasyonun anlamı ne? Nasıl yorumluyorsunuz?
Operasyonun anlamı, devlet geçmişten ders aldı. Artık olayları olmadan önce önlüyor. Olduktan sonra değil. Daha önce gördük Hendek Savaşı'nda şehirleri işgal ettiler, ilçeleri. Burada belediyelerin tüm araçlarını kullandılar. Lojistik desteği belediyelerden aldılar. Seçim öncesi Başkan Erdoğan zaten söylemişti. Eğer aynı iş eylemleri yaparsanız bunun size bir faturası olur, tekrardan görevden alırız. Ve yeniden aynı eylemlere başladılar. Dolayısıyla Fırat'ın doğusuna bir operasyon söz konusuyken, Irak'ta bir Pençe Harekatı yapılıyorken, Akdeniz'de ciddi anlamda tüm dünya devletleri buradayken, içeriden biz aynı problemleri yaşamak istemiyoruz. Dolayısıyla devlet çok doğru yapmıştır, gerekli adımı atmıştır. Sağlıkta önleyici tedavi vardır. Devletler de artık, bizim devletimiz de artık niyetlerini tespit ettiği için bu kez kendi kaynaklarımızla, Türk milletinin kaynaklarıyla PKK'ya kaynak aktarılmasını, lojistik destek verilmesini erkenden önlemiştir ve doğru yapmıştır.
Peki.
Yani bu açıklamalarda demokrasiye zarar verilmiştir, seçmen iradesi falan diyorlar.
Biraz buyurun, buyurun bitirin.
Oysa ki demokrasiye en büyük zararı terör verir. Dolayısıyla terörün olduğu yerde demokrasiden zaten söz edilemez. Şimdi bu belediyelerin sicili eskiden neydi? Yine aynı eylemleri aynı şekilde yapacaklar. Burada demokrasi güzellemesi yapanlar açıkçası bu bir devlet meselesi, parti meselesinin üstündedir.
Evet.
Bunun farkında. Burada Türkiye'nin milli güvenliği söz konusu, Türkiye'nin bütünlüğü söz konusu, bütünlüğü söz konusu. Yani sonuçta bu insanlar sürekli hala da saldırı yapıyorlar. Son 3 aydır bu saldırılarda bir artış vardı. Bunu da belediyelerden lojistik destek aldığı tespit edildi. Dolayısıyla demokrasi, insan hakları, özgürlük diyenler önce Mehmetçiğin can güvenliğinden bahsetmesi gerekiyor.
Anladım.
Önce Türkiye'nin bütünlüğünden bahsetmesi gerekiyor. Önce Türkiye'nin kendi içerisindeki Bahsetmesi gerekiyor. Şimdi Batı sürekli olaraktan bir ülkeleri karıştırmadan önce demokrasi, insan hakları falan diyorlar değil mi? Çinliler bugünlerde bir şarkı piyasaya sürdüler. Diyorlar ki Amerika Orta Doğu'da demokrasi dediğinde her tarafta bomba patlıyor. Şimdi de Hong Kong'da demokrasi diyor. Acaba burada ne olacak? Arkada kim var diyorlar. Bu nedenle bu seçim kaygısıyla ya da HDP ile biz koalisyon yaparız kaygısıyla hareket edilmesini çok doğru bulmuyorum. Zaten milletimiz bunu görecektir.
Peki, biraz daha açayım meseleyi. Bir parça dokundunuz. 31 Mart seçimlerinin üzerinden sadece 4 ay geçti. HDP'li başkanlara aday olma iznini Yüksek Seçim Kurulu verdi ve seçildiler. Şimdi bu karar Kürt seçmende hayal kırıklığı ya da öfke oluşturmaz mı?
Evet. Yani Kürt seçmenin zaten PKK'ya destek veren bir kitle var. Ama çok da farkında değil ne olup bittiğini. Kürt seçmen hayal kırıklığına uğrayacak diye Türkiye'nin milli bütünlüğünü tehlikeye atamayız. Devlet bunu iyi anlatırsa Kürt seçmene onlar da gerekli durumu anlayacaktır. Yani burada milli güvenlik açısından bakmamız gerekiyor olaya öncelikle. Orada gelecek olan şehitler Mehmetçik'tir sonuçta yani. Buna yönelik bir operasyon hazırlığı vardı. Yüksek Seçim Kurulu izin verdi. Niye verdi? Uyardı Cumhurbaşkanı. Yapmayın dedi aynı eylemleri bir daha tekrardan. Belki ders almışlardır diye düşündü ama ders almamışlar. Yine aynı eylemleri yapma eğilimdeler. Buna izin veremeyiz bu kez. Vermemeli de. Vermeyecek de zaten. Çünkü Amerika'yla işte kurulan bugünlerde bir mutabakat var.
Güvenli bölge mutabakatı.
Güvenli bölge mutabakatı. Ama burada öncelikle Türkiye'nin içinin güvenli olması. Biz arkamızda endişe taşı gerekiyor. Yani zaten beraberinde bir kıran operasyonuyla yapıldı, medyada görüyorsunuz. Bundan önce Pençe operasyonu vardı. Yani devletin izlemesi takibi sonucu içeride eylem hazırlığında olan, Türkiye'nin bugünlerde içeride bir kaotik neden oluşması için yine dış irtibatlı PKK, onun arkasında güçler tarafından eylem hazırlığında olanlar vardı. Devlet onları da yakaladı. Yani burada Kürt seçmen ne düşünür? Bu ikinci planda kalır. Türkiye'nin milli bütünlüğü söz konusu burada. Mehmetçiğin can güvenliği söz konusu. Yani şimdi düşünün bir savaş alanı gibi bomba yağıyor. Efendim demokrasi ne durumda olacak? Yok seçmen ne de öyle bir şey der misiniz? Herkes canını kurtarmaya bakar. Bir adım sonrası bunun o. Biz bunu gördük geçmişte. Mecburen seçime YSK izin verecek. Dolayısıyla bu belediye başkanlığını kazananlar Türkiye'nin milli bütünlüğüne saygı duysa, görevlerini gerçekten doğru düzgün yapsalar zaten kimse bunlara bir şey demez.
Evet. Şüphesiz bu kararların yankıları olacak. Avrupa Birliği tepkisini dile getirdi.
Evet.
Gördüğümüz kadarıyla tepkiler de olumsuz yönde. Bu Türkiye'yi nasıl etkiler Abdullah Bey?
Şimdi önceden olsaydı acaba Avrupa ne der, Amerika ne der, biz çok telaşlanırdık. Şu anda ne dediği çok da umurumuzda değil. Hiçbir şekilde Türkiye'yi de etkilemez. Desin dursunlar. Şimdi PKK'ya lojistik destek veren, PKK'ya silah veren Avrupa değil mi? Almanya değil mi PKK'yı üstlerinin olduğu? Fransa değil mi PKK'yı Elysee Sarayı'nda ağırlayan? Dolayısıyla peki niye ağırlıyorlar? PKK üstünden bölgede var olmak istiyorlar. Yalnız Fransa yok, Irak'ta Fransızlar yok, İngilizler yok, Almanlar yok, Amerikalılar yok. PKK tüm Batı sömürgecilerini bölgeye taşıyor. Dolayısıyla onlar PKK üstünden insan hakları filan güzellemesi yaparak eskiden olduğu gibi bölgede kendi milli menfaatleri, kendi çıkarları için bulunmak istiyorlar. Ne dediklerinin hiçbir önemi yok. Ayrıca Avrupa ile Türkiye arasında çok farklı ilişkiler de var. Türk dış politikası artık bunu kavradı. Yani Avrupa öyle ağır bir şekilde yaptırım filan yapmaz. Kendilerine göre bir takım açıklamalar yaparlar.
Evet.
Kendi uygulamalarını görüyoruz. Fransa'da sarı yelekleri yaşatmıyorlar. Vur emrini verdi Macron sarı yeleklere. Almanya habire kendi içinde bir takım şeyle uğraşıyor. Yani Nazilerle uğraşıyor. Dolayısıyla Türkiye'nin bu durumunu gerçek anlamda hükümetler anlar ama değişik sol partiler, yeşil partiler, liberaller, dünyadan habersizler konuşur. O da bizi çok ilgilendirmez.
Peki.